elli iki yaşındayım, menopozdayım. Oturduğum yerden ayağa kalktığımda beş on saniye aşırı bir kafamda zonklama oluyor. Sonra geçiyor. Tansiyon normal. Acaba damarlardan kaynaklı olabilir mi?
Şimdi oturduğu yerden kalktığı zaman hocam, şimdi bizim burada şunu ölçeriz biz. Tansiyon normal diye bir şey yok.
Hmm.
Tansiyon pozisyonel değişiyordur.
Aa.
Yani bu hastanın, ona önerim, yatarken beş dakika yatsın. Tansiyon ölçsünler. beş dakika ayak oturulsun, tansiyon ölçsünler. beş dakika ayakta dursun, tansiyon ölçsünler. Bu üçünde ciddi bir fark varsa bu hastada ortostatik dediğimiz pozisyona bağlı tansiyon değişiklikleri vardır. Onların tedavileri var. Ama tansiyonun normal diye bir şey yok. Üç pozisyonda da dinlendikten sonra tansiyonu ölçmesi gerekir ki bu hastanın baş ağrısının tansiyon ve dolaşımla ait olup olmadığını anlayalım. Bu bir. İki. Yalnızca atar damara bağlı baş ağrısı olmaz. Toplar damarlara bağlı. Yani bacak, şey, kafadaki e, toplar damarların genişlemesi de baş ağrısı yapar. Özellikle migren tarzı baş ağrıları yapar. Hastanın çok heyecanlı bir yapıda olması ve zaman zaman strese bağlı şikayetlerin olması bu tip ağrıları tetikleyebilir. O nedenle her iki dolaşım sisteminin de değerlendirilmesi gerekir. Aynı zamanda yalnızca bunlardan değil, kulak sorunlarından da baş ağrısı olabilir, sinüzitten de baş ağrısı olabilir, diş sorunlarından da baş ağrısı olabilir. O nedenle hastayı bir görmemiz gerekir.
Doğru. Evet.